Bir yazıyı ve bir iddiayı konuşuyoruz biliyorsunuz. Özgür Özel'in evet efendim e, partisinde bir kadın belediye başkanıyla bir işte efendim bir şey mi varmış, bir ilişkisi mi varmış? Önce bu böyle bir takım troll hesaplar üzerinden sosyal medyaya bir salındı. Sonra bir takım gazeteciler arandı. Biliyorum ben. Tek tek telefon açıldı bu insanlara. Yahu biliyor musun falan diye. Bu gıybet fısıltı masalarında bunlar anlatıldı, anlatıldı, coşturuldu. Bir takım fotoğraflar, şöyle fotoğraflar. Aha bu kadın. Kadın, kadının gönderilen fotoğrafta kadın böyle duruyor. Bu yani fotoğraf. Biliyor musunuz onun ayağı niye kırıldı falan. Niye kırıldı? Düşmüş. Bunu biliyoruz. Ne, nasıl kırılmış? İşte o dayak atmış, o öyle olmuş, böyle olmuş. Şimdi bu viral üzerinden mesele istenen etkiyi yaratamayınca bu sefer bir yerel gazetenin hiç okunmayan, sıfır tık alan bir internet sitesinde, adını bile hatırlamıyorum. Yine adını bile hatırlamadığım bir kadın gazeteci ki iddialar vahim yani bu kadın gazetecinin geçmiş genel başkanlardan birinin bir dönem bir ildeki delege listelerinde falan olduğu da iddia ediliyor. Eğer böyleyse zaten C H P'nin C H P'den başka düşmana ihtiyacı yok. Bir yazı yazdı. Aman Allah'ım, yazıyı ben bir okudum. Dedim ki ya ne oluyor ya? Neler neler, öyle olmuş, böyle olmuş, şöyle olmuş. Yani aklınıza gelen her türlü iddia. Kadının ameliyat kayıtları, kadının hekimlik kayıtları, yok İçişleri Bakanlığı'nda hastaneden bu kayıtlar alınmış. Yok efendim Özgür Özel'in ayak röntgeni o kendisine ait değilmiş de o ayağı sağ ayakmış da onu öyle çevirirsek sol ayakmış da. Arkadaşlar işiniz mi yok ya? Ve en nihayetinde Gülşah Hanım, bu iddialara konu olan Şehzadeler, Manisa'nın Şehzadeler ilçesi belediye başkanı, gencecik bir kadın başkan, bir kadın siyasetçi en nihayetinde çıkıp bir açıklama yapmak zorunda kaldı. Önce bir açıklamayı izlemenizi isterim.
iki Ağustos günü iki bin sekiz yılından beri yaşadığım bir bağırsak rahatsızlığı nedeniyle İzmir dokuz Eylül Üniversitesi Hastanesi'nde doçent doktor Tayfun Bişkin tarafından yapılan bir bağırsak operasyonu geçirdim. Operasyondan sonra yaşadığım sıkıntılardan kurtuldum, görevimin başına eskisinden daha iyi bir şekilde döndüm. Fakat geçtiğimiz ay dört Eylül günü gelen patoloji raporunda kolon kanseri olduğumu öğrendim. Gerek ameliyatım, gerek ameliyat sonrası sağlık durumumun iyi olması nedeniyle sonuç ne benim ne de doktorlarımın beklediği bir şey değildi. Zira az önce de belirttiğim gibi doktorumun da oluruyla son derece sağlıklı bir şekilde şikayetim olmadan görevime başlamıştım. Teşhis sonrası tüm uzman kadrolarla hem görevimi en güçlü şekilde devam ettirmek hem de en iyi tedaviyi alabilmek adına değerlendirmelerde bulunduk. Tüm süreci şeffaf bir şekilde sizlerle paylaşmak istiyordum. Fakat kız kardeşim riskli bir hamilelik geçirdiği ve erken doğum riski olması nedeniyle açıklama yapmayı onun ve doğacak olan yeğenimin sağlığını etkilememesi adına ertelemiştim.
Bana alçakça iftiralar atanlar yüzünden dün İzmir Medikana Hastanesi'nde ilk kemoterapimi alırken ailem bu haberler nedeniyle apar topar İstanbul'a kardeşimin yanına gidip durumu açıklamak zorunda kaldı. Kendi hastalığımı karnı burnunda bebek bekleyen kardeşime kendim açıklayamadım. Kendisiyle konuşamadım. Bunun acısını da asla unutmayacağım, asla affetmeyeceğim. Ameliyat olduğum günden bu yana organize olmuş hazımsız bir grup tarafından planlı bir şekilde pek çok iftiraya ve yalana maruz kaldım. Geçtiğimiz gün ise bir alçak tarafından son derece çirkin, ipe sapa gelmez, baştan sona yalanlarla dolu bir yazı dolaşıma sokularak ben, ailem ve Sayın Genel Başkanım hedef gösterildi, iftiraya uğradı. Şunu açıkça ifade etmek isterim ki dünden beri yüzden fazla kişi ve kurum tarafımca mahkemeye verildi. Bu alçaklardan hukuk önünde hesap sorup hepsini tek tek mahkum ettireceğim. Mahkemeye verildiğini öğrenen bazıları derhal yazılarını kaldırdı ve benimle iletişim kurmaya çalışıp özür mesajları gönderdiler. Bu saatten sonra hiçbir özrün ne benim ne de ailemin nezdinde kıymeti yoktur. Hakkımda bu adice iftiraları atanlar mahkum olacaklardır. Ne acıdır ki biz kadınlar bu toplumda sadece fiziki şiddet, taciz ve cinayetle karşı karşıya kalmıyor. Böylesi vicdansız, erkek egemen siyasi hesaplaşmalarla da hedef alınıyoruz. Herkes bilsin, herkes duysun ki bu kirli ve hastalıklı zihniyet yenilmeye mahkumdur. Dün itibariyle tedavim iki haftada bir kez olacak şekilde başlamış durumda. Bir yandan bu hastalık illetiyle mücadele edip tekrar sağlığıma kavuşacak, bir yandan da bu neydi belirsizlerle bu yaptıklarının hesabını soracağım. Siyasi hırsları için böylesine seviyesiz ve aşağılık yalanları yayanlara ve bundan medet umanlara meydanı boş bırakmayacağım. Partimi ve beni böyle çirkin iftiralarla karalamak isteyenler günün sonunda bunun hesabını yargı önünde ve daha da önemlisi milletin vicdanında en ağır şekilde verecekler. Değerli hemşerilerim, dünden beri telefonuma, sosyal medyama binlerce arama ve mesaj geldi. Bana ulaşamayanlar arkadaşlarımı aradı. Hepsi sonsuz desteklerini iletti, yanımda olduklarını söyledi. otuz altı yıllık hayatımda hep doğru insanlarla tesadüf etmişim. Kendimle gurur duydum. Bu çirkin iftiraya paye vermeyip bana güç verdiniz. Hastalığımı bilmeden bana büyük moral oldunuz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
En büyük teşekkürüm de hastalığımı öğrendiği günden itibaren bana en büyük desteği veren, yıllardır beraber yol yürümekten onur ve gurur duyduğum değerli Genel Başkanım Sayın Özgür Özel ve kıymetli eşi Didem ablama. Desteklerinizi ömrümün sonuna kadar kalbimin üzerinde taşıyacağım. Değerli dostlarım, kıymetli hemşerilerim, sizlerin destekleriyle Manisa tarihinde bir ilki başardık. otuz altı yaşındayken Manisa'nın ilk kadın belediye başkanı olma gururunu yaşadım. Yine sizlerin destekleriyle bu illeti de atlatacağım. Şu an kendimi çok daha iyi ve güçlü hissediyorum. Beyaz kağıda yazılı test sonuçlarının bana hastasın demesini umursamadan şehzadelere hizmet edecek destekleriniz ve sevginiz sayesinde bu hastalığı yeneceğim. Birlikte iyileşecek, birlikte güçleneceğiz. Hepinizi çok seviyorum.
Bir kadının cesaretiyle bir erkeğin cesareti arasındaki farkı izlediniz. Ben e, Gülşah Hanım'ı ve e, bu e, açıklamasını yani gerçekten içim titreyerek dinledim. Bir kadının böyle bir açıklama yapmaya zorlanmış olması bile siyasi iklimde kadına şiddettir diye düşünüyorum. Etik dışı bir davranıştır. Ama görüyorsunuz açıklamaları yapmak hep kadınlara düşüyor. Kadınlar daha cesur, kadınlar daha açık, kadınlar daha yapıcı ve kadınlar daha güçlü. Kusura bakmasın beyler ama yani ciddi şekilde bir kadın erkek farkı görüyoruz. Özgür Özel bir açıklama yapacak mı? Çünkü iddialarda onun da adı geçiyor. Bugün anladığım kadarıyla İstanbul'da Ruşen Çakır'ın kanalı Medyascope'a ve Ruşen Çakır'ın kendisiyle aynı mesleği seçmiş olan oğlu Ali Deniz Çakır'a bir röportaj vermiş Özgür Özel. İkisinin bir fotoğrafını gördüm. Evet bu. Ali Deniz şey diye yazmış, röportaj akşam yayında olacak diye. Medyascope'ta da herhalde Özgür Özel'in bu konuyla ilgili varsa eğer bir soru sorulduysa bir cevabını dinleyeceğiz. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Konu kapandıysa Özgür Özel'i eleştirmeye devam edebilir miyiz? C H P'yi eleştirmeye devam edebilir miyiz? Siyaset konuşabilir miyiz? Bence yapmamız gereken bu. İnsanları sürekli olarak çeşitli ithamlarla yaftalayıp, korkunç bel altı vuruşlarla insanların özel ve mahrem hayatları üzerinden pusular kurup, operasyonlar çekip, ayaklarını kaydırmaya çalışmak, bir mayın tarlasında mayına bastırmaya çalışmak değil. Kardeşim çıkın aslanlar gibi, nedir sizin derdiniz? Özgür Özel'le mi derdiniz var? Çıkın söyleyin, eleştirin. Böyle değil şöyle yapsın deyin. Bir kere daha söylüyorum. Bu troll organizasyonlarını ve bu iddiaları yayanlar AK Partililer değil, C H P'liler. Şimdi seçmen kime güvenecek, muhalif seçmen?
Yani C H P'yi kurtarmaya çalışırken C H P'yi tamamen tarihe gömen, toprağın altına batıran enteresan bir pusu aklı. Ya kardeşim çıkın gelin televizyonlara davet ediyoruz sizi. Her gün arıyoruz siyasetçileri. AK Partilileri arıyoruz, M H P'lileri arıyoruz, onları onları arıyoruz. Ya gelin. Sakin sakin efendi gibi soru soruyoruz. Kimse kimseyi dövmüyor, hakaret etmiyor. Yaptık biz senelerce bu programları. Buyurun gelin Türkiye'nin meselelerini konuşalım. Bak az önce Berna'nın hikayesini dinledik. Bunu konuşalım. Türkiye'de eğitimi konuşalım. Türkiye'de kültür sanatı konuşalım. Beş dakika, beş dakika bir alan açamıyoruz ya Türkiye'nin kültürel dünyasına, felsefi dünyasına, sanat ve yaratıcı dünyasına. Ya bitsin artık bu saçmalık ya. Ya çıkalım bu iklimden, bu fay hattından. Kulvar değişsin. Oyun değişsin. Hakikate geri dönelim.